Dünya TV'nin süperstarı Galatasaray'a. Sezon başında birçok transfer hamlesi yapsa da hala kafasındaki takımı oluşturamayan teknik direktör Fatih Terim, devre arası transfer sezonunda takımın seviyesini bir üst kademeye çıkarıp geçiş oyununu üstlenecek bir oyuncu almak istiyor. Bu doğrultuda da Galatasaray'da transferde son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılılar taraftarların gönlündeki isim olan Gedson Fernandes'i bir daha kiralamak isterken genç Portekizli'nin yanına da dünya yıldızı bir ismi almak istiyor. Orta sahaya bir maestro arayan Cimbom aradığı ismi ise İngiltere'de buldu. Galatasaray Chelsea ile sözleşmesi 2024'e kadar devam eden Ruben Loftus-Cheek'i kadrosuna katmak istiyor. Chelsea 25 yaşındaki oyuncuya yeterli süreyi vermezken Cimbom'un bu transfer için devrede olduğu belirtildi. Kariyerinin başından beri Premier Lig'de forma giyen İngiliz oyuncu geçen sezon Fulham'da 30 maça çıktı ve bir gol kaydetti. 1.91'lik yıldızın güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro olarak gösteriliyor. İngiliz basını da Ruben'in Galatasaray'la kiralık olarak anlaştığını ve transferin bitme noktasına geldiğini yazdı. Gedson Fernandes'den Benfica yönetimine: "Bırakın gideyim." Sezon başında 20 milyon eurodan fazla bonservis harcaması yaparak önemli oyuncuları kadrosuna katan Galatasaray, kış transfer döneminde de geçen sezonun ikinci yarısında kiralık olarak forma giyen Gedson Fernandes'i kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın 22 yaşındaki orta saha oyuncusu için Benfica kulübüne 10 milyon euroluk bir transfer teklifi yaptığı belirtildi. Bu sezon finansal fair play kriterlerinden ötürü oyuncu satmadan transfer yapamama yaptırımı UEFA tarafından kaldırılan Galatasaray, bu 10 milyon euroyu 3 yıla yayarak taksitli bir şekilde Portekiz kulübüne ödemek istiyor. Gedson Fernandes'le her konuda anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar Benfica'dan gelecek yanıtı bekliyor. Galatasaray bir yandan bu transferi bitirmek için çalışmalarını sıklaştırırken Portekiz ekibinde mutlu olmadığını ve Galatasaray'a transfer olmak istediğini Benficalı idarecilere bildiren Gedson da kulübüne rest çekerek transferin tamamlanması için önemli bir adım attı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında kadroya katıldıktan sonra taraftarların sevgilisi haline gelen süper yetenekle Galatasaray'ın yollarının yeniden kesişip kesişmeyeceği devre arası transfer döneminde belli olacak.
Galatasaray'dan Aliou Dieng'e 4,5 yıllık anlaşma. Galatasaray'ın devre arası transfer dönemi için listesinde yer alan 6 ve 8 numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye 5 milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı. El Ahli'nin bir sonraki satıştan %20 payı istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken 23 yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi. Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray futbolcunun menajerine 4,5 yıllık teklifini sundu. Cimbom, Malili futbolcuya 750 bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen 23 yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz imzaların atılması bekleniyor. Güncel piyasa değeri 2 milyon euro olan Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayabilir. Ancak bu sezon uygulamada olan yabancı sınırı nedeniyle bu transferin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın elindeki en değerli yerli oyunculardan biri Berkan, diğeri de Taylan. Bu oyuncular çok iyi, uçar kaçar demiyorum elbette ancak ilk 11'de en az 3 yerli oynatılması gereken sezonda Berkan ya da Taylan'ın yerine alınacak bir oyuncuya bu paraları vermektense takıma doğrudan katkı sağlayacak bir yerli oyuncu transferini gerçekleştirmek daha olur gibi geliyor bana. Ne dersiniz? Galatasaray'a Mbaye Diagne piyangosu. Galatasaray'da Mbaye Diagne ile yolların ayrılmasına karar verildi. Eskisi kadar süre alamadığı için sosyal medya hesabında sitem dolu bir paylaşımda bulunan Senegalli ile devam edilmeyeceği oyuncunun menajerine bildirildi. Diagne'nin menajeri de zaten kış transfer dönemi için birkaç kulüple görüşme halinde olunduğunu ve çok kısa sürede bir anlaşma sağlanacağını sarı kırmızılı yönetime bildirdi. Galatasaray böylece hem Diagne'nin maaş yükünden kurtulacak hem de her an arıza çıkarabilecek bir oyuncudan yüklü bir bonservis ücreti kazanacak. Geçen sezonun devre arasında West Bromwich Albion'a kiralanan 29 yaşındaki Senegalli santrafor 16 maçta 3 gol 2 asistlik performans sergilemişti. Diagne sezon başında yaptığı açıklamayla İngiltere'de kalmak istediğini söylemişti ancak İngiliz ekiplerinden gelen teklifler sarı kırmızılıları tatmin etmediğinden bu transfer gerçekleşmemişti. İngiliz basınından gelen yeni bilgiler de Diagne'nin adaya döneceğini gösteriyor. Haberlere göre Galatasaray'ımızın 13 milyon euro ödeyerek kadrosuna kattığı Diagne'nin Premier Lig'den 3 ciddi talibi olduğu ve bu takımların Senegalli golcü için 6 milyon euroyu yani yaklaşık 60 milyon liralık bir ücreti gözden çıkardığı bildirildi.
Galatasaray tüm dünyada ses getirdi. İşte sebebi. Galatasaray'a sadece Türkiye'de yaşayan milyonlar değil, tüm dünya hayranlık besliyor. Bu doğrultuda birçok kez övgüler alan sarı kırmızılılarla ilgili öyle yorumlar var ki Galatasaraylı olup da gururlanmamak elde değil. İşte o dünya ünlü isimler ve Cimbom'u yere göğe sığdıramadıkları sözleri. İlk olarak Cristiano Ronaldo ile başlayalım. Dünya futbolunun son 10 yılına damga vuran Portekizli süperstar İstanbul'da oynanan ve 3-2 kazandığımız Real Madrid maçının ardından böyle bir atmosferde tur atlamak hiç kolay değildi. Açıkçası kariyerimde ilk kez bir maçta ürktüm ifadelerini kullanmıştı. Gelelim birçok büyük futbol otoritesi tarafından dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük yıldızı olarak gösterilen Lionel Messi'ye. Türk bir gazetecinin havaalanında verdiği Galatasaray formasını imzalayan ve Türk Hava Yolları'nın yaptığı sponsorluk röportajında Türkiye'de Galatasaray'ı desteklediğini açıklayan Arjantinli Yıldız, 2012-2013 yılında Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları bir maçın ardından da Galatasaray'ın oyununu çok beğendiğini söylemişti. Jose Mourinho da İstanbul'daki 3-2'lik zaferimizden sonra Fatih Terim'i, Drogba'yı ve Sneijder'i uzun süre tebrik etmiş ve maçın ardından eğer Drogba'nın attığı 4. gol geçerli olsaydı sanırım bu gece turu geçemeyecektik açıklamasını yapmıştı. Yıllar önce Juventus'la Galatasaray arasında oynanan bir Şampiyonlar Ligi maçının ardından Ali Sami Yen stadındaki atmosfere hayran kalan Edgar Davids de bizim taraftarlarımız Galatasaray taraftarlarının onda biri kadar iyi olsaydı Şampiyonlar Ligi'ni kazanırdık diyerek oynadığı atmosfere övgüler yağdırmıştı. Galatasaray'la ilgili birçok yıldızdan sayısız övgüler var ancak biz son bir açıklamayla bu haberi sonlandıralım. Eğer içerik hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya 1000 like gelirse bu içeriğin ikincisi gelecek. Geçelim İtalyanların efsane savunmacısı Maldini'ye. Dünya futbolunun gördüğü en büyük savunmacılardan biri olan Paolo Maldini, İstanbul'da Ali Sami Yen'de oynanan ve Galatasaray'ın 2-0'lık galibiyetiyle sonuçlanan Devler Ligi mücadelesinin ardından kimse beni bu statta 25.000 kişinin olduğuna inandıramaz ifadeleriyle Galatasaray'ın ve Galatasaray taraftarının büyüklüğüne dikkat çekmişti.